Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Merhaba. PK XD'de takas yapıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar Elif'in kanalı daha yeni, artık bizi oyunda görürseniz takas yapabiliriz. Hem üstelik ne Elif? Benim de kanalım var değil mi?
Evet, artık ikimiz de video çekiyoruz. Daha dün yapmıştık.
Evet arkadaşlar, Elif'in de kanalını açtığımıza göre, açılış yaptığımıza göre hadi takas yapalım. Elif at bana bakalım takas diye. Arkadaşlar ilk takasımıza başlıyoruz.
Şimdi sana bunu veriyorum. Bak iki ayak. Zaten bundan bende arkadaşlar bineği var.
Amigo tavşanım yok ama neon kedim var istersen.
İsterim. Zaten bineği var.
Evet arkadaşlar ilk takasımızı yaptık. Kim kazıklandı, kim daha iyi yaptı? Elif şimdi sen neon kedini, ben de tavşanımı çıkarayım. Gösterelim bakalım kim daha iyi, kim daha kötü yaptı. Arkadaşlar bence eşit.
Hı.
Elif sence de eşit mi?
Evet ama benimkisi iki ayaklı ama bu kedi de iyi. Hadi takas yapalım.
Yine istek attım.
Ay.
Evet arkadaşlar takas yapıyoruz. Elif bana parlak kuş verir misin? Parlak kedi versen.
Bakayım parlak kedine. Güzel. Veririm.
Tamam. Arkadaşlar günün bir takası daha geldi. Şimdi gösterelim ve üzerlerine binelim. Ne kadar hızlı takas yapıyoruz değil mi Elif?
Hı. Bu değil bu.
Yine Elif üstüne.
Benim.
Arkadaşlar takas böyle oldu. Yeniden yapıyoruz.
At takas.
Sen at bu sefer yine. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar tamam yeniden geldik bakalım. Ne veriyorsun Elif?
Yine kedi, bina köpek verir misin?
Ama bende kedi vardı zaten.
İki tane alır.
Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar Elif köpek, ben de kedi aldım.
İkisi de binek.
Elif sence takaslar nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Arkadaşlar
Benimkisi daha küçük.
ikimizinki de aynı. Tamam, yine takas atıyorum.
Evet.
Yine de yanlışmış. Şimdi ne yapacağız?
Yine iki ayaklı istiyorum.
Ama ben onu verdim zaten bence. Başka bir şey koymazsın. Ben de ondan var çünkü.
Tamam. Peki iki ayakla 5 seviye verir misin? Var mı ona vereceğim bir şey?
İki ayaklı 5 seviyem yok ama olsaydı verirdim.
Hı. Sence?
Ayı koysana bir ayıya. Boz ayı.
Hangisi?
Nadir. Yanı mavilerde.
Hayır.
Geyiğe karşı verir misin?
Yanına bir seviyelik daha bir şey koyar mısın?
Bir bakayım.
3 seviyelik de olur. Olur.
Tamam, bence ben de kabulüm. Şimdi Elif. Aa, böyle. Arkadaşlar internet bağlantısı galiba gitti. Ha, geldi. Elif şimdi geyiğini çıkar, ben de ayımı çıkarayım.
İki tane şey verdin.
O zaman arasında en sevdiğini çıkar.
İkisini de. Geyik, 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 geyik.
Boz ayı.
Bu arada bozayı parlak olabiliyor.
Evet ama olmadı.
<laughs> Denedik olmadı. Benim şeyim hala üste çıkmıyor. Ay.
Üste çıkamaz zaten Elif.
Ben şunu istiyorum.
O üste çıkamaz. Üste çıkmak için gerçek oyun parası ver. Gerçek para vermen gerek.
He, sen gerçek para mı verdin bitirdin?
Yo, ben hiç üste çıkmadım. Hadi tamam.
Sen de mi aşağıda bitirdin?
Evet.
Hı.
Sen ne sanıyorsun? Bu arada takas attım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bakalım bu sefer Elif ne koyacak?
Elif'imi koyuyorum. Elif'imi. Bu arada adı da Elif.
Ona bir şey var ama. Beyaz Paskalya tavşanında köpek balığı verir misin?
Bakayım köpek balığıma.
Köpek balığı.
Tam kabul edeyim. Aa, galiba kazıklandım çünkü Paskalya tavşanıydı o. Güncellemede gelmişti.
Sen kazıklandın çünkü onun özelliği vardı.
Evet, kolyesi vardı onun, bir de parlak olabiliyor arkadaşlar o. Ama zaten ucuz bir paraya gelmişti.
<laughs> Çok tatlı.
Elif tavşanı seviyor, ben köpek balığımı gösteriyorum.
İyi.
Bence gayet iyi.
Evet.
Tamam, yeni takasa geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada normalde hiç böyle iyi takaslar yapamazdık. Normalde daha kötü takaslar yapardık. Bana onu ver. Hayır, vermeyeceğim.
Arkadaşlar daha yeni uyandığım için sesim birazcık kısık gelebilir. Bazen böyle böyle yapıyorum. O yüzden sesim daha çok gelsin diye. Efsanevi binek hayvan verir misin?
Ben de var o.
Çok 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 çok
Efsanevi bir takas yapmak mı istiyorsun?
çok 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 çok
Bence bu takastan çık, Z Panter'ine git, spordan al. Z Panter'e güzel bir şey verebilirim.
Okey. Çıkalım. Bakalım bakalım. Ben açarım. Dur. Aa ben koymayı unutmuşum. Şunu koyayım.
Tamam arkadaşlar. Şimdi ben Efe yine takası atıyorum. Tamam, şimdi Z Panter'i koysam.
Nerede?
Heh. Manticore'u koyuyorum.
Bunu sen bana vermiş miydin?
Hı?
Ama bu Çınar'ı mı koyuyorsun?
Hı hı, Manticore.
Çınar senin.
Hı hı.
Çınar sensin.
Evet ama belki sevdim bu hayvanı, ondan veriyorum.
Yok veremem. Bu kedi en sevdiğim. Ana bakayım.
Arkadaşlar
Elif'ime veririm. Çınar'a Elif'e veririm.
ben de ateş tilkisi var Elif.
He. Ay.
Manticore'u onu ver işte arkadaşlar. Manticore mu daha iyi, Z Panter mi söylersiniz?
Arkadaşlar YouTuber'ımızdan kedi istiyorum çünkü bende zaten 2 tane kedi var, binek yapacağım. Çoğu binek hayvanı yaptım.
Hı, Z Panter'i verir misin?
Ne veriyorsun? Ona mı veriyorsun?
Hı hı.
Pençe ama bunu. Elif'e Çınar'ı.
Ben de bineği var, bineği.
Hı. Ona.
Z Panter'in bineği olmadığı için istiyorum zaten.
Hı.
Arkadaşlar zaten mantikor daha değerli değil mi?
<laughs>
Hem bunun yumurtası daha pahalı.
Ben ona vermiştim zaten. Ben ona verdim ha.
Hem de buna güzel şeyler verirler ki. Ben ateş tilkisi vermiştim buna. Değerli bir şey Elif, bu mantikor sonuçta.
Yok ya. Aa, o zaman şeylerden.
Onu da sana ben verdim.
Hı?
Onu da sana ben verdim.
Bunu mu?
Evet. Arkadaşlar ilk defa düzgün yapamadığımız takas bu oldu.
Hı hı. Ben de bunun bir neye var. Al bunu.
File verir misin?
5 seviyelik
5 seviyelik hayvanım yok.
var.
Var ama ona veremem 5 seviyelik hiçbir hayvanıma.
Niye? Bu da 5 seviye çünkü.
Veremem. 5 seviyelik hayvan veremem ona.
O zaman ne vermem? O şey yapalım.
Arkadaşlar zaten ona 5 seviyelik hayvan veremem.
Buna mı ne verirsin?
Arkadaşlar Elif, bende zaten çilek ayıcığın bineği var.
Tamam. Ona bunu veriyorum.
Bende onun zaten bir seviyeliği var.
Kabul et. Onu da ben verdim zaten. Hadi.
Verdin ama var.
Hadi.
Süresi doldu arkadaşlar. Tek yapamadığımız takas buydu. 4 doğru takas, bir tane yanlış takas yaptık. İkimiz de sinirlendik bu takasta. İtfaiyeci köpek. Elif bana küfür de edebilir, bu güzel de diyebilir. Bir tane daha inek gelirse binek yaparsın ama.
Bakayım ben de başka yine. Değil, varmış.
Varmış inek.
O zaman şöyle bir takas yapalım. İneğe karşı inek.
Arkadaşlar beni kandırmaya çalışıyor. Benimki 3 seviye. O zaman peki buna verir misin? Buna itfaiyeci köpeği verir misin dedim.
Bakayım tırnak gibi. Tavuk. Tavukları pişirmiş ya. Hadi şey göndermişim ya.
Hacı'yı da çarşıya göndermişim.
Benim size daha değerli hiç çıkmıyor.
Yalnız çıkıyor seninki yumurtadan çıkıyor.
Çınar, şuna verir misin bunu bak.
Ne? Ha, onu veremem.
Hayır hayır. Hayır onu göstermiyorum.
Arkadaşlar benden çilek ayıcık istiyor.
Hayır. İken bir şey istiyor.
Onu veremem.
Şunu.
Onu veremem arkadaşlar, benden bunu istiyor.
Ama sen bana bunu veriyordun.
Arkadaşlar Elif'in videosunun süresi dolacağı için videoyu kapatmak zorunda kalacağız. Üzgünüz, biraz kötü kapattık. Ama çok iyi başladığımızı düşünüyorum, değil mi Elif?
Evet.
Çok iyi takaslar da yaptık. Çok kötü takaslar da yaptık.
Hı hı.
Elif o zaman O zaman bu takasta en sevdiğin hayvanı çıkar bakayım. Sana gelmesini en sevdiğin, en mutlu olduğun sana geldiği için hayvanı çıkar.
Bak bak yok. Neyse gör.
Aa, tavşan mı? Benim kuştu. Benim parlak huysuz kediye verdiğim kuşu sevmiştim ben.
Hepinize görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kapamadın. <laughs>